Ey yerli ve milli her şeye karşı çıkıp istemeyen ve hatta bütün milli projelerimizi ve kazanımlarımızı yok edeceğini söylemekten de çekinmeyen, teröre, vesayete, ihanete, ülkenin bölünmesine destek vereceğini ilan eden Millet İttifakı, daha iktidara gelmeden ülkeyi üç yüz milyar dolar borçlandıran Millet İttifakı, sizlere sesleniyorum. Madem yerli ve milli olan şeyleri istemiyorsunuz, yerli ve milli oylarımızı da istemeyin. Milli ve yerli oylarımızdan da uzak durun. Gidin seçime kimin adına giriyorsanız o ülkelerden oy isteyin. Hangi örgütlerle kol kolaysanız onlardan oy isteyin. Hangi devletlere, örgütlere, para kaynaklarınıza sana söz diyerek söz verdiyseniz, kimlere bahar getirecekseniz onlardan isteyin. Çünkü yerli ve milli olan hiç kimse emperyalizme, cuntaya, vesayete, teröre, yıkımcılığa, bölücülüğe, altı boş atmosyon vaatlere oy vermez, vermemeli, vermeyecek de zaten. Sanırım mesele anlaşıldı. İkinci seslenişim de içinde zerre kadar da olsa yerli ve milli ruhu kalmış herkesedir. Türkiye yüzyılı için tarafımızı belli etmekten çekinmeyelim, ilan etmekten çekinmeyelim. Asrın göğsüne mührümüzü vurmaktan çekinmeyelim. Gelecek yüzyıl Türkiye yüzyılıdır ve bunu gerçekleştirecek ancak ve ancak Cumhur İttifakı'dır, Recep Tayyip Erdoğan'dır, AK Parti'dir.